Şimdi Sayın Nejla Kurul bizlerle birlikte, Eğitim Sen Genel Başkanı. Sayın Kurul, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Güzel bir yayın olsun diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ya biz de çok istiyoruz böyle keyifli bir yayın olsun. İşte öğretmenlerimizin yaşam standartları iyi olsun. Şimdi aslında burada sadece Halkbank protesto edilmiyor. Burada sistem protesto ediliyor. Bir öğretmeni gerçekten yoksulluk, açlık sınırında e, var etmek e, bu ülkenin artık geldiği noktayı da gösteriyor. Öğretmenler sahalarda yine kendilerine yakışır bir şekilde bir eğitimci gibi artık dertlerini meydanlardan haykırıyorlar. E siz de masada onları temsilen hem meydanlarda hem görüşmelerde birlikte oluyorsunuz. Ya süreci biraz değerlendirelim. Nedir bu durum? Nereye gidiyor? E, hala bir muhatap bulunamadı mı bu sorunlarla ilgili?
Evet. E, şimdi gerçekten ekonomik kriz e, tüm kamu emekçilerini, tüm işsizleri, tüm sosyal yardımlara muhtaç bırakılmış kişileri etkiliyor. Tabii biz Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak öğretmenlerimizin, eğitim emekçilerinin sorunlarına çok daha fazla odaklanıyoruz. Biliyorsunuz bizler e, öğretmenlerimizin geçinemiyoruz, e, nefes alamıyoruz e, diyen seslerini en çok duyan sendikalardan birisi olarak Öğretmenlik Meslek Kanunu'na itirazı e, örmeye çalışıyor. Nedeni de şu, biliyorsunuz bu kriz döneminde, ekonomik kriz döneminde tüm öğretmenlerimizin maaşlarında yoksulluk sınırının üzerinde bir artış yapmak yerine e, bir yasa getirdiler.
Hı hı.
Bir yasal düzenleme ile öğretmenlerimizi bir seminer sınav sürecinden sonra geçenlerin maaşlarında iyileştirme yapacak bir düzenlemeyi ortaya koydular. Ama sonuçlarını kestiremedi. Muhatap Milli Eğitim Bakanlığı'dır biliyorsunuz. Sonuçları da kestirilmiş değil. Çünkü öğretmenlerimiz şunu çok net gördüler. Yaklaşık iki buçuk aydır Eylül Hanım, biliyorsunuz sosyal medyada açtığınızda sayfayı öğretmenlerimiz, sendikalar ortak eyleme, öğretmenler tek yürek, öğretmenler tek ses, öğretmenler birlikte diyen ve öğretmenlik meslek kanununa yönelik itirazını ortaya koyuyorlar. Burada en büyük talep şudur: biz artık geçinemiyoruz. Bakın öğretmenlerimizin maaşı dokuz bin lira ile on bin, on bir bin liranın küsuratlarıyla örtüşüyor. Biz Cumhuriyet tarihinde öğretmenlerin maaşlarını genellikle yargıçların maaşlarıyla kıyaslarız.
Hı hı.
Çünkü adaleti, iyi, e, sorumluluğu, görevlerini anlatmak olarak alanlar okul alanlarıdır. Birin dördü öğretmenimiz on bir bin, on iki bin liraya yakın maaş alırken bir yargıç bugün otuz altı bin lira alıyor.
Hı hı.
Hani yargıya ilişkin güven meselesi bir tarafa, öğretmenlerimizin maaşları nedenle düşük olduğunu anlatmak için bunu ifade ediyorum.
O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı bu yasayla yaptığı şeyi açıkça yanlıştır diyoruz.
Evet.
Çünkü tüm eğitim emekçilerimiz büyük bir sıkıntı yaşıyor. Bakın İstanbul'da tek maaşlı öğretmen ne yapsın? Yeni atanan öğretmen. İstanbul'da bakın bir e, Twitter'dan paylaşım yapan bir kadın öğretmenimiz var. Diyor ki on bir bin lira tek maaşla İstanbul'da kiradayım. Üç çocuk okutuyorum. Çocuklarıma doğru düzgün bir şeyler yiyebilecek bir harçlık bile veremiyorum diyor. Buna da çok üzülüyorum diyor. Çok sayıda öğretmen yüksek kiralar karşısında, yüksek ulaşım giderleri, elektrik, su faturaları karşısında gerçekten çok ciddi bir geçinememe sorunu yaşıyorlar.
Evet. Sayın Kurul, şimdi yargıç maaşıyla kıyasladık, otuz altı dedik ama geldiğimiz nokta ne kadar acıdır ki lise mezunu, hatta bazıları lise mezunu bile olmayan bekçi maaşlarından bir öğretmenin daha az e, ücret alması. Peki öğretmen şimdi bir geçim derdinde zaten hepimiz gibi. Hani ay sonunu nasıl getireceğiz derdinde, tüm bunları bir kenara bırakıp işine konsantre olup bizim gelecek neslimizi eğitecekler ki biz de bir şeyler kazanacağız. Ee, şimdi peki nasıl oluyor? Yani görüşmeler ne düzeyde gidiyor? Yani bunu birilerinin duymamış olması mümkün değil. Gerçi bütün vatandaşlar her bir noktada sıkıntımız var. Sesimizi duymuyorlar ama öğretmenlerin durumu biraz daha farklı. Lojman sıkıntısı da var. Şimdi evet bu kadar az bir maaş olabilir ama barınamıyor da öğretmenler. Bir de bu nokta var. Yeni öğretmenler atanamıyor. Ee, geldiğimiz noktayı değerlendirdiğimizde sizin hazırladığınız projedeki olması gerekenler, sunduğunuzda size karşı gelen, e, bu da bizim teklifimiz denen durumlarda neler var o maddelerde, başlıklarda?
Evet, biz Türkiye'de, bu kutuplaştırılmış Türkiye'de e, e, siyasal partiler yan yana geçmeye, gelmeye çalışıyorlar. Farklı yapılar yanı sıra işte H D P'nin çalışmaları var. Bunlar sürüyor bir taraftan ama alanda ne oluyor dediğimizde demokrasinin gerçekten yaşandığı yer sahadır, alandır. Yani sendikalar düzleminde neler oluyor? Eğer e, sendikalar birleşirse öğretmenlerimizin sizin de ifade ettiğiniz geçinememe sorununu çözmek üzere getirilmiş Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun çok farklı e, sorunlara yol açtığını ifade ederken bütün bunları sendikalar olarak yan yana gelelim ve konuşalım istedik. Biz tabii eğitim sendikalarının sayısı elliye yakın. Biz altı sendikayla üye sayısı biraz yüksek olan altı sendikaya ulaşmaya çalıştık.
Evet.
Bunlar Türk Eğitim Sen, Eğitim İş'ti, Hürriyetçi Eğitim Sen, Anadolu Eğitim Sen, Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası biliyorsunuz mağdur edildiler Ankara'da.
Evet.
Yani ciddi anlamda alın bunu içeriye denilen öğretmenlerimiz ne yazık ki. Bunlarla bir araya gelerek bir, bir çalışma yapalım. Çünkü yüz binlerce öğretmenimizi ilgilendiren bu konuda E, birlikte bir mücadele örelim dedik. Çünkü öğretmenlerin sesini hepimiz duyuyoruz ve bu e, ses üzerinden, bu söz üzerinden öğretmenlerimizin ekonomik ve demokratik haklarını e, savunalım istedik. Fakat geldiğimiz e, noktada e, bir e, öğretmenler sendikalarımızın önemli bir kısmı herkes olursa olur diyoruz ama herkes kim? Aslında biz herkesiz. O olursa ben olmam. E, ben olursam e, diğeri olmasa olur mu? İşte şu olmasın. Böyle bu tarz biraz daha sendikal anlamda dar çıkarlar ve benzeriyi dikkate alarak bir de kendi e, üye yapmaya konsantre olan sendikalarla karşı karşıya kalınca biz de dedik ki böyle olmuyorsa şayet biz kendi eylemliliklerimizi planlayacağız. Ama birlikte güçlü bir miting yapmak, bir Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında birlikte bir e, sesimizi, sözümüzü, imza kampanyası sonuçlarını iletsek ne kadar iyi olur, ne güzel bir çalışma çıkar dedik.
Evet.
Fakat sendikalarımızdan bu konuda çok açık ve net bir yaklaşım, bir birlikte aynı masa etrafında bir fotoğraf verme, ortak bir bildiri hazırlama konusunda e, bir sonuç alıcı bir noktaya ulaşamadık. Ama bundan Eylül Hanım vazgeçmiş değiliz. Çünkü öğretmenlerimiz tüm sendikaları, üye oldukları sendikaları zorluyorlar.
Hı hı.
Diyorlar ki bir araya gelin, ortak bir mücadele örün, bir mitingse güçlü biçimde Ankara'da bunu birlikte yapın diyorlar.
Evet.
O yüzden buradan bizim çağrımız sürüyor. Ama yanıt alamadığımız bizim de kendi programımızda önümüzdeki günlerde paylaşacağız eğitim kamuoyu ile.
Evet. Evet Sayın Kurul, çok teşekkür ediyoruz. Ee, buradan da çağrınızı yaptınız. Yani altı siyasi parti farklı tabandan bir araya gelebiliyorsa, mevzu bahis ülke çıkarlarıysa, e, mevzu bahis öğretmenlerin iyileştirilmesi, maaşlarının öğretmenlerin insanca yaşayabilmesi ise diliyoruz ki birçok sendikada bir araya gelebilsin ki ne kadar çok insan olursa sesin o kadar çok duyulacağını bu ülkede iyi bilenlerdeniz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kurul. Hem aktardığınız bilgiler için hem de e, öğretmenlerimizle ilgili yaptığınız bütün çalışmalar ve destekleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler.